Dudi.
Merhaba minik eller. Bugün kişisel bakımımıza ilişkin çizimler yapacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Önce siyah kalemimi alıyorum ve kişisel bakımını yapan minik bir arkadaş çizmeye başlıyorum. Şimdi yüzünü ve saçlarını çizelim. Vücudunu çizelim. Kollarını ve ayaklarını da çizelim. Ve son olarak da lavaboya rahat ulaşabilmesi için minik arkadaşımızın altına bir de tabure çizelim. Şimdi de ellerimizi yıkamak için bir lavabo çizelim. Banyomuza sabunluğumuzu da yapalım. Klozeti de çizelim. Hadi çizimlerimizin üzerinden siyah kalın kalemle geçelim sevgili minik eller. Şimdi de minik arkadaşımızı boyayalım. Saçlarını kahverengi yapalım. Elbisesi de pembe olsun. Yüzünü ve kollarını da sarıyla boyayalım mı? Ne dersiniz? Taburemizi de renklendirelim. Ayaklarını mor, üzerini turuncu, yanlarını da turkuaz rengiyle boyayalım. Şimdi sırada lavaboyu boyamak var. Musluğumuz da mor olsun. Şimdi de sabunluğumuzu boyayalım. Ve son olarak da klozetimizi de rengarenk yapalım mı minik eller? Ne dersiniz? Klozetimizi de boyadık. Ta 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 tam çizimi tamamladık. Harika oldu. Hepimize kocaman alkış. Günlük kişisel bakım çok önemlidir minik eller. Her gün düzenli olarak yapmamız gerekir. Sırada diş bakımımız var minik eller. Hazırsanız başlayalım. Son olarak da diş macunumuzu çizelim. Haydi şimdi de çizimleri boyayalım. Diş fırçasının sapını morla boyayalım.
Ağız kısmını boyayalım. Dişleri de rengarenk yapalım mı? Ne dersiniz? Sırada kupamız var. Kupamızı boyamak için de sarı, turkuaz ve kahverengi renklerini kullanalım. Son olarak da diş macununu renklendirelim. Kapak kısmını kırmızı, sarı ve turkuaz renkleriyle boyayalım. Diş macunumuzun gövde kısmını da kırmızı, turuncu, mavi, turkuaz, mor ve yeşile boyayalım. Diş macunu rengarenk oldu, değil mi minik eller? Harika görünüyor. Son olarak da çizimimizi siyah kalemimizle kalınlaştıralım. Evet, diş bakımı çizimimiz tamamlandı. Hepimize alkış. Evet minik eller, günde 3 defa dişlerimizi fırçalamalıyız. Dişlerimizi fırçalamazsak dişlerimiz çürür. Diş bakımımızı ihmal etmiyoruz değil mi minik eller? Sindirim sisteminin başlangıcı olan ağız, mikroorganizmaların üremesi için oldukça elverişli bir ortamdır minik eller. Daha fazla eğitici ve öğretici video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Dudi.
Merhaba minik eller. Dünyamızın 3/4'ü sularla kaplıdır. Ve su, ağaçlar, bitkiler ve canlılar için çok önemlidir.
Siyah kalemimi aldım ve dünyamızın şeklini çiziyorum. Dünyamızın katmanlarını çok dikkatli şekilde çizdim. Gözlerini de ekledim. Ne kadar da tatlı gözler. Ağzını da çizdim ve dünyamız hazır. Musluğumuzu da çizelim ve suyumuzu boşa akıtmamak için altına da bir el konduralım. Diğer musluğumu da çiziyorum. Altına da bir kova ve musluklarımız hazır. Sırada doğamızın oksijeni için en gerekli varlık ağaç var. Biliyor musunuz minik eller? Ağaçlar yağışları toplar ve yavaş yavaş akarsulara ve hatta nehirlere bırakır. Suyun az bulunduğu alanlarda ağaç gölgeleri buharlaşmayı yavaşlatır. Daha yeni ekilmiş bir ağaç bile haftada en fazla 55 litre suya ihtiyaç duyar ve bu suyu yeraltı suyu olarak doğaya geri bırakır. Bulutlarımızı da çizelim. Hadi boyayalım. Siyah kalemimi alıyorum ve tatlı gözlerimizi boyuyorum. Sarı kalemimi alıyorum ve ağacımın taç kısmının dışına renk veriyorum. Sonra yeşil kalemimi alıyorum ve ağacımızın içini boyuyorum. Biliyor musunuz minik eller? Su, bitki için bir besin elementidir. Fotosentez yapabilmek için ham madde görevi üstlenir. Su, ayrıca bitkilerin gövdesini sıcaktan ve soğuktan korur. Yağışların yeterli olduğu bölgelerde bitki ihtiyacına yetecek kadar su yağışlardan karşılanır. Ancak yağışların bitki ihtiyacını karşılamayacak kadar az olduğu kurak ve yarı kurak bölgelerde sulama yöntemleri kullanılarak eksikliğin giderilmesi gerekir. Koyu yeşil kalemimi alıyorum ve dünyamızın katmanlarının dış hatlarını boyuyorum. Yeşil kalemimi alıyorum ve katmanlarımızın içini boyuyorum. Kırmızı kalemimle dili, pembe ile de ağzını boyuyorum. Mavi kalemimi alıyorum ve tatlı mı tatlı dünyamızın içini boyuyorum. Hayvanlarımız için su çok önemlidir minik eller. Hayvanlarımız vücut ısılarını ve ağırlıklarını dengede tutmak, sindirim sistemlerini desteklemek ve boşaltım yapmak için suya çok ihtiyaç duyarlar. Hayvanlar susuz 3-4 günden fazla ihtiyaçlarını sürdüremezler. Hayvanlarımız için kapımızın önüne bir kap su koymayı unutmayalım. Lacivert kalemimi alıyorum ve dünyamızın dış kısmını da boyuyorum. Ve dünyamız hazır. Yağmur damlalarını kondurdum ve bulutlarımın dışını lacivert kalemimle renklendirdim.
Daha sonra mavi kalemimle bulutlarımı ve ardından su damlalarını boyuyorum. Sarı kalemimi alıyorum ve musluklarımızı boyuyorum. Lacivert kalemimle de kovamızın kapağını, kırmızı kalemimle de kovamızı boyuyorum. Su bizim için bir besin maddesidir ve vücudumuzda önemli bir rol oynar. O yüzden su içmeyi unutmayın minik eller. Yiyecek olmadan birkaç haftaya kadar yaşayabiliriz. Ama su olmadan sadece birkaç gün yaşayabiliriz. Suyun ne kadar da önemli olduğunu görüyorsunuz değil mi minik eller? Siyah kalemimi alıyorum ve şeritleri yapıyorum. Suyu her zaman tasarruflu kullanmalıyız minik eller. Suyu boşa akıtmamalıyız. Suyu her zaman korumalı ve suyu açık gördüğümüzde onu kapatmalıyız ki tasarruf edelim. Kahverengi kalemimi alıyorum ve ağacımızın taç kısmını kahverengiyle süslüyorum. Ve tada! Hazır! Hem eğlendik hem de öğrendik değil mi minik eller? Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Dudi.